Arkadaşlar herkese hayırlı geceler dilerim. Hoş geldiniz. Saat 12 olmadan bir yayın açayım dedim. Bugün birçok kardeşlerimiz sevindi ve söz vermiştim bu kardeşlerime. Kral makara sözü vermiştim. Eğitimleriniz açıklanacak diye defalarca söylemiştim. Bugün açıklandı arkadaşlar. Herkese hayırlı olsun. Birçok kardeşlerimiz Isparta Komando terörle mücadele olan eğitim ataması yapıldı. Yani çok sevindim gerçekten adınıza arkadaşlar. Sizler daha çok sevinmişsinizdir. Çünkü biz bunları takip ediyorduk uzun zamandır. Kekemeliğin şeyine göre alt limit ve üst limit var kardeşim. Çok az bir kekemen varsa sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar yeni gelen kardeşlerim rica etsem videomuzu beğensin yani. Şu anda canlı yayından bizi izleyen kardeşlerimiz bir like atsınlar. Eğitim yerleriniz jandarma uzman erbaşlarının eğitim yerleri çok yakın bir zamanda açıklanacak Ali Yazar. Demin paylaştım zaten. Son videoda bakabilirsin. Safranbolu, Kastamonu paylaştık yani. Yani o limit kardeşim doktorlara kalmış bir şey gerçekten. Arkadaşlar 18 kişi izliyor. 6 kişi beğenmiş ya bizlere. Abi eğitim yerleri açıklanmadı. Arkadaşlar eğitimleriniz ikiye bölündü. Haziran Celvi ikiye bölündü. Ben zaten bunu söylemiştim sizlere. Eğitim açıklanmadan önce demiştim. Yarıya bölünebilir. Hazırlıklı olun söylemiştim. Raporlar Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na gitti. İkinci grubun raporunu beklemeden eğitim yerlerini açıkladı arkadaşlar. Hoş geldiniz tekrardan.
Eğitim bekleyen kardeşlerimiz üzülmesinler. Dediğim gibi yakın bir zamanda açıklanacak eğitim yerleriniz. Onaylanır kardeşim. Uzman çavuş amfibi komando olur mu? Yani kara kuvvetlerinin uzman çavuşu var ama amfibi komandoyu buluyor mu? Yakın derece kaç ay tahmin abi? Hangisi? Yani sözlü mülakatta pek sıkıntı yapmazlar kendini belli etmezsen ama hastane filan mülakatta tabii senin konuşmanı isteyecekler. Allah razı olsun arkadaşlar. Ben sizlere burada gerçekten elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Beni herkes tanır yani. Şu anda Türkiye'deki birçok sözleşmeli adayı beni tanır. Uzman erbaş, uzman çavuş olan kardeşlerimiz bizleri tanır. Doğru yoldan şaşmadık hiçbir zaman. Her kardeşimize umut olduk. Hedeflerine yön verdik. Evet, Sultan Kandil geçiş yapabilirsiniz. Şu an eğitim yerleri açıklanan adaylar var mı arkadaşlar aranızda? Eyvallah Ahmet kardeşim. Allah razı olsun. Yazın bir arkadaşlar Sivas. Sivas'a gidiyor bir kardeşimiz. Sparta Komando. Amasya. Ankara. Yarın paylaşacağım onunla ilgili. Yarın paylaşacağım kardeşim. Jandarma.
Helal olsun kardeşim. Helal olsun. 8 Eylül Isparta devreleri selam. Vay, devre doldunuz be. Helal olsun kardeşlerimize. Aranızda eğitim açıklanan adaylara şunu soracağım. Bugün sizlere mesaj gelmeden benden bildirim aldınız mı arkadaşlar? Herkes doğru söylesin. Personel tem eğitimi açıklamadan önce ben mi açıkladım, personel tem mi açıkladı? Sizlere mesaj ben bildirimi paylaştıktan sonra mı geldi? <laughs> Eğitimi açıklanmayan adaylar ikinci gruba girdi arkadaşlar. Yani bir sonraki gruba attılar. Bir sonraki gruplar çok yakında açıklanacak. Yılın son alımı olacağı için arkadaşlar artık sıkıştırılması lazım. Nisan grubunun eğitim birlikleri 2,5 hafta sonra bitecek arkadaşlar. Ondan sonra son grubu dahil edecekler. Yani ayını yılını bilmiyorum ama yakın bir zamanda olacağını biliyorum kardeşim.